Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Bugün Focus iki buçukların polen filtresi değişimini göstereceğim size. Ben filtreyi söktüm. Bu çıkan eski filtremiz bayağı toz, tozluydu. Ee, arkadaşlar bu da yeni filtremiz. Mümkün mertebe karbonlu kullanın. Ve iyisi olur, yani karbonlu iyidir. Ee, gaz patelini sökeceksiniz. üç tane somunu var. Bir burada var. Bir tane burada, bir tane burada var. Bunun bağlandığı yer neresi? Gaz patelinin olduğu yer. Bir tane civatasının bağlandığı yer. İkisi burada, üçüncüsü de burada. Soketin hemen arkasında. Polen filtresinin olduğu yerde tam burada arkadaşlar. Ben sökmüş bulunmaktayım zaten. Giren yer burası. Bu da kapağı. Ee, üç tane civatası var normalde ama bazı ustalarımız birer tanesini takıyor ve benim aracıma da bir tanesini takmışlar. Bir tanesiyle sökebildim. Focus iki buçukların polen filtresi burada arkadaşlar. Hemen gaz patelinin olduğu yerde. Gaz patelini sökeceksiniz. üç tane somunu var onluk. Bir de soketin bağlandığı yer var. Soketin tırnağına basıp çıkarabilirsiniz. Polen filtresine parfüm sıkabilirsiniz kendi isteğinize göre, baymayacak şekilde. Güzelce içine de hava tutup, polen filtresinin girdiği yerde hava tutup güzelce montajlayabilirsiniz. Ben şimdi bunu montajlayacağım. Yerini gördünüz. Bilmeyenler için böyle bir video çektim. İnşallah yardımcı olmuştur. Hepinize iyi günler.